Otistik çocuklar yeteneklerini sergiledi. Otizmde Farkındalık Ayı dolayısıyla İstanbul'da düzenlenen etkinliğe şarkıcı Gökhan Tepe de katıldı.
Birleşmiş Milletler tarafından Otizmde Farkındalık Ayı ilan edilen Nisan ayında otizme dikkat çekmek için İstanbul'da da birçok etkinlik düzenleniyor. Özel bir eğitim kurumunun öncülük ettiği etkinlikte otistik çocuklar yeteneklerini sergiledi.
Birlikte başaralım, engelleri aşalım. Bugüne yarına birlikte yaşayalım.
Özel çocuklar öğretmenleriyle birlikte şarkı söyledi, şiir okudu. Türkiye'de yaklaşık beş yüz bin otizm hastası bulunuyor. Özel eğitime tabi tutulan otistiklerin aileleri çocuklarının sosyal etkinliklerde yer almasından oldukça mutlu.
Biz bu tip faaliyetlerde çocuklarımızın sosyalleşebilmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda da e, bilmeyen insanlara hani otizmin e, veya farklı gelişmenin ne olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.